Tel tel olmuş. Merhaba sevgili seyircilerim. Ailenizin aşçısı Oktay Usta bugün sizler için Sivas katmeri hazırlıyor. Bu katmerin tarifini birlikte hazırlayalım mı? Hadi buyurun. Katmerimiz için beş yüz gram un, yani dört su bardağı unumuz var burada. Ee, iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı tuz. Böyle bir iki çorba kaşığı da biraz sıvı yağ vereceğim. iki yüz gram da tereyağı var sevgili seyircilerim. iki yüz gram tereyağı fazla gelir Oktay Usta derseniz yüz gram yüz gram tere-, tereyağı ile sıvı yağını birleştirebilirsiniz. Şimdi geçiyoruz e, katmerimizin hamurunun hazırlanışına. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. Çay saatlerinizin vazgeçilmez bir lezzeti olacak. Hemen tuzu veriyorum. Ne kadar tuz? Bir tatlı kaşığı tuz, dört su bardağı un. Sevgiyle iniyor. Maya yok içerisinde, kabartma tozu yok. Sadece tuz, su ve birazcık da yağ olacak. Ortasını açıyorum. Havuzun içine bakın şöyle birazcık yağ gezdiriyorum. Çok değil, az bir şey. Çıtır çıtır olan bir katmer, Sivas katmeri. Sivas'a selam olsun diyor ve oda sıcaklığındaki suyu döküyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlıyoruz. Tereyağı daha sonra gelecek içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili seyircilerim, katmer hamurumuzun kıvamı ortaya çıktı. Yumuşacık bir hamur. E, iki su bardağı su hazırlamıştım. Oda sıcaklığında su, sıcak falan değil. Normal soğuk su. Bir buçuk su bardağı su yeterli geldi sevgili seyircilerim. E, dört su bardağı una bir buçuk su bardağı su koyabilirsiniz. Bütün püf noktası bu hamurun iyi yoğrulmuş olması. İçindeki glutenin açığa çıkması gerekiyor sevgili seyircilerim. Çıtır çıtır olabilmesi için güzel şöyle beş on dakika yoğuralım. Varsa mutfak şefinize de yoğurabilirsiniz. Çok güzel yumuşacık bir hamur oldu bakın. Görmek ister misiniz? İpeksi bir kıvamda. Evet efendim, hamurumuz hazır. Şimdi bu hamuru hemen bir streç filme saracağım. Mayasız bir hamur. Ee, kıymetli seyircilerim, streç filmde bir saat bekleyecek. Bir saat sonra e, içinin yağının verilmesi, katların açılması çok önemli. Sizler de bana bu konuda destek oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum atıp dostlarınıza paylaşıyorsunuz. Oktay Usta sizler için tarifler paylaşmaya devam ediyor. Bir saat bekletiyor, bekletiyorum. Süper teşekkür için çok teşekkür ederim.
Evet, katmerimiz için tereyağını tavaya aldım. Ocağın ateşini yaktım ve şimdi kapattım. O sıcaklığıyla yavaş yavaş tereyağımız eriyecek. Şimdi streç filmden ayırdım hamurumuzu. Hamurumuzun ölçüsü neydi? dört su bardağı efendim e, un ile hazırladık kıymetli seyircilerim. Şimdi dört su bardağı un ile hazırlayacağımız katmerin hamurunu üçe kesiyorum. Toplamda her bir yarım üçe kesiyorum. E, toplamı altıya kesilmiş oluyor kıymetli seyircilerim. İçinde maya, kabartma tozu herhangi bir şey yok. Birazcık sıvı yağ, tuz, su ile hazırlanan bir hamur hazırlandı. Kulak memesi yumuşaklığında. Hepsini böyle bir önce bezelere getiriyorum. Sonra merdane ile açıyorum. Merdane, oklava ile açıyoruz. İncecik açacağız. Tereyağını vereceğiz. Kat kat olacak ve katmer olacak. Sivas, Sivas'a selam olsun. Sevgili seyircilerim, altıya bölmüş olduğumuz hamuru şimdi tabak büyüklüğünde açtıktan sonra tezgahın üzerine birazcık sıvı yağ sürdüm. Kenarlarından tutarak hamuru güzelce inceltiyorum. Sivaslı dostlarımız bana e, kızmasınlar, Oktay Usta bizim yörenin e, katmeri böyle değildir diye e, bir Bolulu yorumuyla e, bu şekilde inşallah güzel olacak. Belki de Sivaslı hemşehrilerim diyecek ki evet biz bundan sonra Oktay Usta'nın yaptığı gibi yapalım. Hamuru incecik inceltiyorum. İncelttikten sonra e, kıymetli seyircilerim şöyle bakın. Hiç yerinde katı şey e, kalın yer kalmasın. İncecik yaptıktan sonra şu uçtan tutuyorum. Şöyle ortaya geliyorum. Geldim. Buraya da yağ veriyorum. Her yeri önemli olan yağlı olması bakın. Geldi. Buradan da karşısından da geliyor. Şuraya orta merkeze toplandılar. Şimdi burada tekrar yağ veriyorum. Sistem şöyle oluyor. Bakın buraya getirdim. Burada da yağ verdim. Buradan da karşıdan getirdim. Gelir misin canım? Geldiler bakın. Şu noktaya geldikten sonra tekrar yağını veriyorum ve şu uçtan tutuyor, üst üste getiriyorum. Gördünüz mü? Şimdi burası içte olacak, olacak olan bölüm. Burası içte kalacak. Ondan sonra aynı şekilde burayı büyüteceğim. Büyüttükten sonra e, şuradaki hamuru bunun içine alacağım. Sonra da e, bekleteceğiz. Bekliyor e, kıymetli seyircilerim. Güzelce yağını tamamen içine çektikten sonra da açma bölümüne geçiyoruz.
Sevgili seyircilerim, bir saatten fazla dinlendirdim. Bakın soğuk bir ortamda özellikle dinlendirirsek, yaz, yazsa e, buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Şimdi dinlenmiş olan hamurlarımızın hemen açıyoruz. Tezgahta şimdi açma bölümüne geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Gelir misin canım? Sevgiyle dur, oradan alırken bayağı zorlanacağız. Hemen e, mutfak spatulalarından yardım almakta fayda var kıymetli seyircilerim. Şöyle tezgahın üzerine alıyorum. Şurada şöyle bastırıyorum. Elle ya da oklavayla kıymetli seyircilerim şöyle bir inceltelim. İnceltelim ki böyle tel tel olan bir efendim Sivas e, katmeri hazırlıyorum sizler için. Şöyle son bir birleştirmeyi yapıyorum. Kıymetli seyircilerim. Buradan sonra şöyle tezgahta bir daha çevireyim. Ondan sonra şöyle merdane ile bastır, özür dilerim, oklava ile bastırarak şöyle ince uzun bir hale getiriyorum. Sonra düzgün tarafını üst tarafa çevireceğiz. Düzgün tarafı üstte kalacak ve yağlı kağıt serilmiş olan e, fırın tepsisine alıyorum Sivas katmerini. Çok güzel oldu. Sivas katmerlerimizin üzerine e, jilet yardımıyla çizgilerini yapıyoruz. E, kıymetli seyircilerim, yumurta sürecektim ama yumurtadan vazgeçtim çünkü yanma ihtimali var diye. Ondan dolayı ya e, içindeki peyniri alınmış tereyağı sürebilirsiniz veya benim yaptığım gibi az bir şey şöyle hafiften bir e, parlaklık kazandırmak için e, çiçek yağı sürüyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra bir beş dakika hamuru bekleteceğiz. beş dakika on dakika bekletip ondan sonra önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında çıtır çıtır oluncaya kadar kızartıyoruz. Demlenmiş çay, sevdiklerimiz sofrada, güzel olacak inşallah. Evet efendim, Sivas katmerimiz fırın yolculuğuna çıkıyor kıymetli seyircilerim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırın e, çizgilerini yaptık, yağını sürdük. Bekleyelim, oda sıcaklığına gelsin. Soğuk olursa çünkü hamur puflamaz. Ondan dolayı kıymetli seyircilerim, fırın sıcak. Fırının orta katında efendim e, turbofan kapalı bir şekilde sevgiyle pişiyor. Sivas katmerimizin, lezzetimizin sonucunu merakla bekliyoruz. Bildirim zilini lütfen açmayı unutmayın. Destek olursanız çok mutlu olurum. Her şey sizlerin desteğiyle güzel oluyor.
Sevgili seyircilerim, saatime bakıyorum. Sivas katmerlerimiz fırından çıkıyorlar. Tam otuz beş dakika oldu. yüz doksan derece alt üst ayarda ya da turbofan fark etmez. Her ikisi de olur. Ee, ve Sivas katmerlerimiz fırından geliyorlar. Allah'ım sana sonsuz şükürler olsun. Şu güzelliğe bakın. Daha fazla kızarmış seviyorsanız biraz daha kızartabilirsiniz ama bu kadar yeterlidir. Kıymetli seyircilerim, şimdi hemen altında kontrol edeyim. Bakayım ne durumda. Oo, çok güzel ama çok sıcak. Elim yanacak ama yok, bir dakika maşa getireyim hemen. Maşayla canım benim, maşayı bulamadım. Özür dilerim sevgili seyircilerim, maşayı bulamadım, ters çeviremedim ama bırakın yanarsa yansın, aşçının eli yansın. Evet, görüyoruz. Wow! Çok güzel olmuş. Hemen çayımızı da demlemiştik. Çayımızı da dolduralım. Bir tarifimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz sevgili seyircilerim. Ee, yorumlara lütfen yazabilirsiniz. Hangi şehirden, hangi ülkeden yazdığınızı, istediğiniz tariflerde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlerin istediği tariflere yer vermeye çalışıyorum. Sofralarınız bereketli olsun kıymetli seyircilerim. Sizleri çok seviyorum. Yeni tariflerimde görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a ısmarladık efendim.